Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size Lenovo'nun Lecoo, yanlış okumuyorsam tabii ki de, TKL klavyesini göstereceğim. GK304 serisi kablolu mekanik gaming klavye. Kutu açılımıyla başlayalım. Kutuyu açarak başlayayım. Şöyle. Birazdan da size klavyenin özelliklerinden, detaylarından bahsedeceğim. Açalım. Klavyemiz çıkıyor en başta tabii ki de. Şunları kenara alalım. İçerisinden bir adet USB'den Type-C'ye bir kablomuz çıkıyor. Bununla klavyemizi kullanıyoruz. İçerisinden başka bir aparat çıkıyor. Bunu bilmeyenler için bu mekanik klavyelerde tuşları daha rahat sökebilmek için, yani elle biraz zor oluyor, parmaklarımız girmiyor. Bu oturuyor. Ondan sonra tutup çekiyorsunuz. Tuşları öyle çıkartabiliyorsunuz. İçinden son olarak da kullanım rehberi, ürün tanıtımı, içindeki tuşların özelliklerinden falan bahsediyor. Kenara koyalım. Klavyemizi açalım. Önce dış görünüş olarak başlayacağım. Yani fiyat performans olarak diyebileceğimiz bir ürün. Yani kasası da gerçekten sağlam. Bunun iki farklı renk seçeneği var. Benim aldığım seçenekte ortası siyah, kenarları gri. Diğer renk seçeneğinde ise kenarları siyah, ortası gri ve buradaki birkaç tuşun rengi farklı. Size tuş dizilimini göstereyim. Çünkü bazı klavyelerde tuş dizilimi biraz farklı olabiliyor. Tuş dizilimi bu şekilde. Yani kavisli, hafif kavisli bir şekilde. Bazıları tam kavisli oluyor. Bazıları düz oluyor. Yani bu da kişinin tercihine bağlı. Nasıl seviyorsanız onu alabilirsiniz. Klavyenin diğer özelliği ise Red Switch olması. Yani özellikle sessiz klavye kullanmak isteyenler ama mekanik hissetmek isteyenler Red Switch alabilir. O konuda tavsiye ederim. Çünkü Blue Switch biraz daha tiz bir sesi var ve biraz daha çok ses çıkıyor. Bu daha tok bir sesi var Red Switch'in. Birazdan da göstereceğim. Şimdi size klavyenin etrafını göstereyim. Burada Caps Lock tuşu. Bilmediğim şeyler sanırım bu renklerle ilgili, fonksiyonlarla ilgili yanan ışıklar. Sonrasında tabii ki TKL olduğu için burada numara tuşları yok, numerik tuşlar. Ondan dolayı hem yerden de avantaj sağlıyor hem de oyuncular için biraz daha rahat oluyor. Mouse için daha fazla alan kalıyor. Şöyle göstereyim. Burada bir Type-C girişimiz var. Şurada ayarlanmıyor ama yani gayet yüksekliği yeterli bir arka desteğimiz var.
Renk olarak birbirlerine gerçekten çok uygun. Yani çok göze hitap eden bir klavye. Şimdi birazdan çalıştırdığımızda ışıkları yandığı zaman da daha iyi anlayacağız. Size bir şey göstermek istiyorum. Bu aparatı nasıl kullanıldığı ile ilgili. Aparatı şöyle yakından göstereyim. İki tane çentiği var zaten böyle. Bunu oturttuğunuz zaman ikisi de şu an oturmuş halde. Yukarıya doğru çektiğinizde rahatça çıkıyor. Ya bu hem klavyenin içine bir şey girdiği zaman veyahut temizlemek istediğiniz zaman çok kullanışlı bir aparat. Yani her bu tür klavyelerden alanlara tavsiye ediyorum. Zaten kutunun içerisinde de gönderiyorlar. Şöyle göstereyim. Red switch. Dediğim gibi blue switch olursa biraz daha gürültülü olur. Bu biraz daha tok bir ses veriyor. Kabloyu yerleştireyim içine. USB girişli olduğu için USB'den Type-C'ye çok da rahat oturuyor. Tık diye oturdu. Yani eğer kabloda herhangi bir sorun olursa yine hiçbir sıkıntı olmadan bunu çıkartıp farklı bir telefon kablonuzu da kullanabilirsiniz. Ya o yüzden biraz avantajlı. Şimdi ben bunu kullanayım. Açayım daha doğrusu. Bilgisayara bağlayalım. Size tuş fonksiyonlarını göstereyim. Yani sesini, klavyede ışık nasıl duruyor. Biraz kullanırken, oyun oynarken size de göstereyim. Yani ne kadar gürültülü, ne kadar ışığı hoşunuza gidiyor. Onu artık siz karar verirsiniz. Şimdi ben bilgisayara bağlayayım bunu. Bilgisayara bağladık. Şöyle ışıkları yanmaya başladı. Şu an ekranda kameradan dolayı böyle yanıp sönüyor gibi gözükebilir ama ışığı çok göze batmıyor. Çok hoş bir ışığı var. Yani yanıp sönmüyor. Şöyle alttan da göstereyim. Yani şu an ışık sabit. Kamerada sadece yanıp sönüyor gibi gözüküyor ama sabit bir ışığı var. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Işığı ayarlamak istediğiniz zaman fonksiyon tuşuna basıp insert tuşuna basıyorsunuz. Burada sadece WASD, yön tuşları ve escape tuşunda ışığı yanıyor. Burada home tuşuna basıyorsunuz. Kapatıyor komple. Şurada home tuşuna bastığınız zaman evet, sadece bastığınız tuşlar yanıyor. Ben de sizinle beraber öğreniyorum şu an. Evet, sadece bastığınız tuşların ışığı yanıyor. Evet. Fonksiyon page up yapalım. Evet, page up yaptığımız zaman ışık buradan geliyor. Buradan tekrar gidiyor. Aynen böyle bir döngüye giriyor. Ondan sonra burada dönüyor. Sonra tekrar otomatik yanıyor. Sistem güzel. Işığı hoş. Göze batmayacak şekilde. Fonksiyonel del tuşuna bastığımız zaman ise Şöyle buradan geçişli olarak. Ya dediğim gibi tekrar hatırlatayım. Bu kamerada titreyerek yanabilir ama burada sabit yanıyor. Hoş bir görüntüsü var. End tuşu bakalım. End tuşunda hiçbir şey olmuyor. Fonksiyon page down tuşu. Evet, burada da değişik bir şekilde var. Tekrar basayım. Insert'i tekrar basayım. Işığı böyle açıyor komple. Insert 1, Insert 2. Bunun iki tane modu var sanırım. 3 tane modu var. FN1, Insert 3 tane var. Bastığınız zaman direkt yatay olarak açıyor. Home'un ikincisi tek tek yanıyor. Home'un 3'ü ortadan bastığınız zaman hangi tuşa basarsanız yine ortadan kenarlar açıyor. Sanırım hepsinin bir 3 modu var. 1, 2, bu da 3. Fonksiyon delete, fonksiyon delete 2, fonksiyon delete 3. End tuşunun yok. Page down tuşu 1, page down tuşu 2, page down tuşu 3. Işıklar bu şekilde. Yani benim keşfettiğim kadarıyla bu kadar. Fonksiyonla ok tuşuna bastığınız zaman ışığın rengini arttırıyor. Bununla yaptığınız zaman sanırım hızını arttırıyor. Evet, hızını arttırıyor. Böyle yaptığımız zaman da sanırım yavaşlatıyor. Evet. Fonksiyon, üst, alt tuşları, yani yön tuşları ışığın parlaklığını kısıp arttırıyor. Yan tuşlarda hızını arttırıyor, azaltıyor. Gayet güzel. Yani çok farklı ışık modları var. Sanırım bunun baktığım kadarıyla şeyi yok. Bir uygulaması yok. Zaten burada ekstradan şeyleriniz var. Tuşlarınız var. 3, 6, 9, 12, 15 tane modumuz var burada. Yani keyfinize göre kullanabilirsiniz. Şöyle oyun oynarken de size göstereyim. Yani ne kadar ses çıkıyor, ne kadar gürültülü. Klasik bir Valorant'ta hemen poligon modunda açalım. Evet, şu an oyun içi kullanımı size göstermek istiyorum. Ha, tabii ekranı göremeyeceksiniz ama basitçe şöyle göstereyim. Mesela bir pratik yapalım. Kısacası bu kadar arkadaşlar. En son tekrar size bir sesini göstermek istiyorum. Şöyle yakınlaştırayım.
Oyun içi hassasiyeti de gayet iyi. Ufak bir dokunduğumda bile hemen en ufak dokunmamda da yana gidiyor. Gecikmesi çok güzel. Çok düşük bir gecikmesi var. Kısacası klavye bu kadar arkadaşlar. Eğer satın almak isterseniz linkini aşağıya bırakırım. İncehesap.com'dan aldım. Almak isteyenlere tavsiyemdir. Daha uzun süreli kullandığımda yine merak ederseniz deneyimlerimi de aktarabilirim. Tavsiye ediyorum. Alabilirsiniz. Işığı da güzel, aydınlatması da güzel, kasası da güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.